Günaydın. İşe beraber hazırlanıyor. Gün üç. Missha ürünleriyle makyaj yapacağım. Önce sadece güneş kremi, Missha'nın fondötenini süreceğim. Şu bitişe bakın. Şu üçünü pıtlatıp sürüyorlar. Onu deneyeceğim. Bir bu, iki bu, üç de bu. Ama beni kesmez. Gayet doğal. Güzel. Kirpiklerimi kıvırdım. Hızlıca dudak combo. Missha'nın <clears throat> tinti. Bitch. Geç kaldık. Açalım hızlıca. Sakin olun, önleri düzelteceğim.